Evet, Hasan Esen'in aktardığı ve verdiği, çizdiği daha doğrusu ekonomik tablonun yanında bir de siyasi sıkıntıları ekleyecek olursak Lübnan şu an hali hazırda 900 bin mülteciye ev sahipliği yapıyor. En azından yapmaya çalışıyor. Programın ilerleyen dakikalarında ekranlarınızda da hep birlikte görüyoruz. Kudüs, Erbil, Tunus, İslamabad, Washington ve Moskova'dan da muhabirlerimizden son durumları alacağız. Ama devam edelim. Zira Uluslararası Af Örgütü'nün 2013 raporunda İsrail'e de ağır eleştiriler vardı. Bu eleştirilerin başında ise Filistinli mahkumlara uygulanan şiddet ve baskı yer aldı.
Af Örgütü raporunda İsrail hapishanelerinde hüküm giymeden hapis yatan 178 idari tutuklunun yanı sıra 4500'den fazla Filistinlinin de haksız yere güvenlik gerekçeleriyle alıkonulduğuna dikkat çekiliyor. Raporda ayrıca Filistinli mahkumlara tutuklama ve sorgulama sırasında işkence yapıldığı belirtildi. Uluslararası Af Örgütü tutukluların gözaltı sırasında avukatlarıyla iletişim kurmasına günlerce, bazen haftalarca izin verilmediğini, uzun süre açlık grevinde olan tutukluların bağımsız doktorlara erişiminin de engellendiğini kaydetti. Örgüt ayrıca İsrail Emniyet Kurumu'nun tutuklulara işkence iddiasının bağımsız olarak soruşturulabileceği bir şeffaflık ortamı yaratmadığının altını çizdi. Ülkede yaşananlar da raporun verilerini destekler nitelikte. Zira İsrail Başsavcının Kasım 2010'da aldığı karar doğrultusunda sorgulanan kişilerin şikayetlerini alan denetçi, sorumluluğu Adalet Bakanlığı'na bağlamıştı. Ancak bu durum fiili olarak uygulanmadı ve sorumluluk İsrail Emniyet Kurumu'nda kalmaya devam etti. Ayrıca İsrail polisini ve Emniyet Kurumu'nu Filistinli tutukluların sorgularını kaydetme yükümlülüğünün dışında bırakan yasada genişletildi. İşkencenin cezalandırılmasının da önüne geçilmiş oldu. İsrail'de 2001-2012 yıllarına ilişkin hükümete yapılan 700'den fazla şikayet bildirimi var. Ancak 2012 yılı sonunda açılan cezai soruşturma sayısı yalnızca bir. İsrail dosyasında özellikle Filistinli mahkumlar konusuna geniş yer veren Af Örgütü de raporunda Filistinli mahkumlar konusunda İsrail'in pek çok uygulamasının cezasız kaldığını kaydediyor.
Evet, haksız ya da adilane olmayan tutuklamalar hep gündemdeydi. Filistinli mahkumların durumu da her zaman gündemimizde olmaya devam ediyor. Kudüs'teyiz, Edis Tiyanşan'la konuşacağız ama belki bu sefer biraz da Gazze'ye bakmak lazım. Gazze'deki duruma bakmak lazım. Belki de en büyük insan hakları ihlalleri uluslararası hukuka göre Ediz orada gerçekleşiyor. Neler söylersin?
Evet Ayşe, senin de belirttiğin gibi İsrail işgalinin fiziksel varlığı Batı Şeria'da bulunduğu için belki çok daha somut, fiziksel ve dar, kısa mesafelerde yani Filistinlerle direkt yüz yüze gelerek yaşanan pek çok insan hakları ihlalleri Batı Şeria'da olabiliyor. Ancak tabii ki ardına bir duvar çekilerek tamamen abluka altına alınan ve dünyayla bağı tabiri caizse koparılan Gazze'deki insan hakları çok da kolay bir şekilde gözler önüne serilemiyor ki halihazırda giriş çıkışlarında oldukça kısıtlı olduğunu hatırlatalım. Gazze'de hatırlayacaksınız dünyanın en yoğun nüfusu yaşıyor. Tabii ki genişleyemedikleri için, kolayca hareket edemedikleri için kilometre kare başına dünyanın en yoğun nüfusunun yaşadığını hatırlatalım ki bu toplum için, bu topluluk için mal tedariği de oldukça zor koşullarda yaşanıyor. Zira İsrail'de bulunan Kerem Shalom kapısından pek çok ticari ürün aslında girebiliyor olsa da bunlar tabii ki bu kapılar keyfi bir şekilde kapatılabiliyor İsrail tarafından herhangi bir güvenlik gerekçesi gösterilerek. Aynı şekilde başta inşaat malzemeleri olmak üzere pek çok altyapı için önemli olan malzemede yine roket yapımında kullanabileceği iddialarıyla Gazze'ye sokulmuyor. Aynı şekilde Refah kapısından da İsrail'in baskısı dolayısıyla Mısır tarafına, yani Gazze'lilerin dünyaya açılan tek kapısında da pek çok engel olduğunu hatırlatalım. Bu tabii ki yalnızca mal geçişi için değil, insanların kendi giriş çıkışları için de yaşanıyor. Pek çok Gazze'li dışarıda daha iyi fırsatlara ulaşma gerek eğitim gerek iş anlamında mahrum kalabiliyor ki bunu pek çok kez biz de gözlemledik. Tabii ki son olarak bu halkın kendini geliştirme hakkının engellendiği de yine bu rapora yansımış durumda. Altyapının eksikliğinden bahsettik. Gerek su kaynakları gerek hijyen açısından belki de dünyanın en çok para aktarılan bölgelerinden bir tanesi, ancak sürekli olarak İsrail'in saldırılarına da maruz kaldığı için gelişmekte, kalkınmakta oldukça zorlanan bir bölge Ayşe.
Pekala, Adis Tiyanşan da Filistin topraklarındaki son durumu aktardı. Özellikle Gazze'deki durumu aktardı. Uluslararası Af Örgütü 2013 yılı raporunda İran'a da geniş yer ayırdı. Raporda Tahran yönetiminin siyasi, sosyal ve hukuki alanlarda yaptığı insan hakları ihlallerine dikkat çekiliyor.
Af Örgütü raporuna göre Tahran yönetimi ifade, toplanma ve örgütlenme özgürlüklerine ciddi kısıtlamalar getiriyor. Muhalifler ve içlerinde azınlık ve kadın hakları savunucularının da bulunduğu insan hakları savunucularının tutuklanması veya yurt dışına çıkma yasağı alması da eleştirilen başlıklar arasında. Ve idam. Uluslararası Af Örgütü resmi kaynaklara göre 314 infazın gerçekleştiğine dikkati çekerek Tahran yönetimini uyarıyor. Raporda İran'daki basın özgürlüğü konusunda yaşanan ihlallere de geniş yer ayrılıyor. Ocak ayında 12 gazeteci yabancı medya kuruluşlarıyla işbirliği yaptığı gerekçesiyle tutuklandı.
İran hapishanelerinde ise yaklaşık 62 gazetecinin tutuklu bulunduğu iddia ediliyor. Raporda dikkat çekilen bir diğer konuysa gazeteci, insan hakları savunucusu ve İnsan Hakları Muhabirleri Komitesi üyesi Şiva Nazar Ahari'nin hapiste bulunması. Ahari, Eylül ayında 4 yıllık hapis cezasını çekmeye başladı. Ekim Ahari ile 8 düşünce mahkumu kadın, Tahran Evin cezaevindeki gardiyanların kötü muamelesini protesto etmek üzere açlık grevine başlamıştı. Örgüt bunun tek örnek olmadığını belirtiyor. Zira 2009-2011 yılları arasında kitlesel gösterilerle bağlantılı olarak gözaltına alınan onlarca hükümet muhalifi yıl boyunca hapiste ya da ev hapsinde kaldı. Muhalif liderler Mehdi Kerrubi, Mir Hüseyin Musavi ve eşi Zahra Nahnavard 2009 seçimlerindeki olaylardan sorumlu tutularak yargılanmadan ev hapsine zorlanmıştı. Her ne kadar Af örgütüne göre İran'ın insan hakları karnesi kötü olsa da birçok uzman ülkeye uygulanan yaptırımların göz ardı edilmemesi gerektiği konusunda hemfikir. Ambargo nedeniyle birçok ürünü bulmanın zorlaştığı ülkede halk ilaca ulaşmakta bile büyük güçlük yaşıyor.
رابطه با یه قلم داروی ایرانی اینجا برین 10 که خانم تو بیمارستان شریعتی خوابیده، از اونجا پیاده اومدم، تمام داروخونه ندارن.
Eşim Şeriati Hastanesi'nde yatıyor. Bir ilaç için oradan buraya kadar yürüyerek geldim. Bütün eczanelere uğradım. Hiçbirisinde yok.
Uluslararası Af Örgütü raporunda Irak'ın karnesi de kötü, işkencenin, keyfi tutuklamaların ve idam cezalarının devam ettiği ülkede mültecilerin durumu da hiç parlak değil. Özellikle merkezi hükümetin Suriyeli mültecileri kabul etmemesi sınır kapılarında büyük trajedilerin yaşanmasına neden oluyor.
Binlerce kişi tutuklandı, yüzlercesi adil olmayan davalar sonunda idama mahkum edildi, en az 129'unun cezası infaz edildi. Uluslararası Af Örgütü'nün Irak raporu bu sözlerle başlıyor. Ülkedeki insan hakları durumunun vahameti en çok hapishane şartlarına bakınca anlaşılıyor. İşkence ve kötü muamele hala yaygın bir şekilde kullanılıyor. Saldırıların hız kesmediği ülkede terör grupları da sivillerin hayatını zorlaştırıyor. Hayat ve giyim tarzı farklı olan gençler de sistematik saldırılara maruz kalıyor. Mültecilerin yaşadığı zorluklar da Irak'ın insan hakları karnesinde olumsuz bir yer tutuyor. Ülkede resmi rakamlara göre 67 bin Suriyeli mülteci bulunuyor. Resmi olmayan rakamlara göre ise bu sayı 100 bine yakın.
Irak'a gelen Suriyeli mültecilerin önemli bir kısmı Kürt yönetimi içerisinde kalıyor. Duhok'taki Domiz mülteci kampında kalıyorlar. Ancak kamptaki şartlar da artık iyice zorlaşmaya başladı. Bazı geceler Suriyeli mültecilerin bir kısmı çadırları bile olmadan kalmak zorunda kalıyor kampta.
Güneyde ise Suriye'deki şiddet ortamından kaçanlar için durum daha da kötü. Zira El-Kaide militanlarının sızmasından endişelenen Irak, El-Kaim sınır kapısını sık sık kapatıyor. Kapı açık olduğunda da Suriye'de yaşayan Iraklıların ve kısıtlı sayıda Suriyelilerin geçişine izin veriliyor. Erkeklerin geçişine çoğunlukla izin verilmediğinden aileler sınır kapısında parçalanıyor. Mültecilerle ilgili bir başka sorun da Halkın Mücahitleri Örgütü üyelerinin Eşref kampından Bağdat'taki yeni bir mülteci kampına transfer edilmesinde yaşandı. 3000'den fazla mülteci transfer sürecinde Irak ordusunun saldırılarına ve kötü muamelesine maruz kaldığını söylüyor. Aynı zamanda Bağdat'taki kampa geçen aylarda roket isabet etmesi nedeniyle bu mültecilerin 5'i hayatını kaybetti. Uluslararası Af Örgütü'nün raporunda Kürt bölgesel yönetimiyle ilgili ayrı bir bölüm de yer alıyor. Bölgesel yönetimde yolsuzluğun yaygın olduğuna dikkat çeken rapor, işkence vakalarının Kürt yönetiminde de yaşandığını belirtiyor.
Ve Erbil'deyiz. Temsilcimiz Simla Yerlikaya ile konuşacağız. Simla, şimdiye kadar verdiğimiz haberlerde ve yaptığımız canlı bağlantılar arasında en kötüsü Irak gibi gözüküyor. El-Kaidecilerden korkuluyor güvenlik gerekçesiyle, fakat Maliki'nin de güneydeki özellikle sınır kapılarını açmadığını biliyoruz. Başbakan bu konuda neler diyor ve sen neler eklemek istersin?
Gerçekten de Irak'ın mülteciler, Suriyeli mülteciler konusundaki politikası oldukça sert. Bu El Kayım sınır kapısından bahsettik. Sınır kapısı çoğu zaman kapalı tutuluyor ve o bölgede çatışmalar yaşandığı zaman gerçekten durum daha da vahim bir hal alıyor. Çünkü Irak hükümeti hiçbir şekilde Suriyelilerin girişine izin vermiyor ve o sınır kapısını Suriye tarafında günlerce bekleyen Suriyeliler olduğu biliniyor. Tabii şunu belirtelim, Irak yıllarca aslında kendisi yurt dışına mülteci gönderen bir ülkeydi. Irak yıllarca insanların kaçtığı bir ülkeydi ancak Suriye'de yaşananlar bu denklemi de değiştirdi. Şimdi Suriye'ye kaçmış olan Iraklılar da tekrar Irak'a geri dönmeye çalışıyor. Bu kişiler için kapı açık, onu belirtelim ama Suriye için gerçekten oldukça fazla güçlük çıkarılıyor ve bu durumda tabii ki oldukça insani açıdan oldukça olumsuz bir duruma yol açıyor. Suriyeli mülteciler daha ziyade Kürt bölümüne, Kürt yönetimine sığmış durumda ve burada da gerçekten kapasiteler oldukça zorlanıyor şu an Ayşe.
Evet, Orta Doğu ülkelerinde durum böyle. En çok Suriyeli mülteciler Irak'ta belli ki sıkıntı çekiyor. İlerleyen dakikalarda Tunus, Moskova, İslamabad ve Washington'a gideceğiz. Zira o ülkelere yönelik de çarpıcı detaylar var raporda. Örgütün yayınladığı mülteci raporunda Afrika'daki insan haklarında gelişme olmadığına da dikkat çekiliyor. Bölgedeki genel problemlerse vatandaşların haklarını bilmemeleri, ikinci sınıf vatandaş gibi yaşamaları, kadınlara yönelik taciz ve şiddet. Bunun yanı sıra siyasi istikrarsızlık, yoksulluk ve altyapı eksiklikleri de insan haklarının uygulanmasını veya uluslararası kuruluşların yardım yapmasını engelliyor.